Of. Çok iyi amına. Asik. Biraz kasıyor galiba.
Temassız var biraz herhalde.
<laughs> Senin göz harbi abi.
Ekran kartında temassızlık var Baran.
<laughs>
AMD olunca böyle oluyor.
Ahmet mi? Bilmiyorum abi. Ahmet
Ahmet olunca böyle oluyor.
Mustafa.
AMD.
Yes bro. Dur dur, öyle yapma. Oha. Yok öyle. Yok öyle. Anan.
<laughs> Oğlum bu çar ne lan böyle? O millet bu yüzden böyle deli gibi hasar vuruyor, şuna bak. Sadece sol tık atıyorum.
Oğlum o tür çarlar öyle hani. Tank çarları. Ama çok yavaş olduğu için mesela gelip ben sana amına koyabiliyorum. Öyle bir sorun var. Ama koyamıyorum çünkü şu an ekran kartında temassızlık var yani galiba.
Emin misin Baran?
Hadi. Hasan yolla bize. Nasıl olmadı? Nasıl olmadı?
Oh fuck.
Kanka lütfen ya.
Belki uyanırız biz.
Of.
Aa!
Ne güzel oldu.
Şerefsiz ya.
Oğlum dur, bak bak. Mustafa'yı bu yüzden sevmiyorum. Mustafa Arınamı.
Ha bir de ilk başta geliyordu Mustafa Mustafa diye başımızı sikiyordu.
<laughs> Güzel mi ya?
Bendim lan o.
Harbi. Sahil.
Başımız. <laughs> Oğlum Kerem'in Türkçesine hayranım ya. Yemin ederim.
<laughs> Adam ne dedik ama. Ölüyorum.
Oğlum normal bir kelime dedim Hasan yani başımızı sikiyor diye.
Ananın sikerim kapat böyle oyunu. Normal bir kelime dedim. <laughs> Kerem sen de götten yiyorsun önce. Abi Hasan da ölmezsin ya, Hasan da ölmezsin ya baksana. Hop Hasan, oğlum Hasan çok iyi oynuyor ya. <laughs>
Hasan ölmez ya Hasan.
Meg ya. Oğlum sen git böyle şeyler oyna amına koyayım Kerem. Al benim kostümü vereyim sana. Bunda kostüm var ya benim.
Yok. Ben böyle şeyler oynamak istemiyorum.
Benim kostüm.
Kostümü atabiliyor muyum ya öyle?
Hayır.
Hasan benim ghostum nerede kaldı?
Ama eline vereceğim seni yani sana öyle düşün sen. Al benim kostüm nerede ya? Sahilde değil mi Hasan?
Öyle öyle.
Silah alayım abisi, dur bir.
Yukarıdan aşağı vur. Orada yukarıdan aşağı vursaydım Kerem'e var ya. Tak şöyle aşağı vur. Amına koyayım el freni çekiyorsun.
Aa, tak şöyle.
Aynen öyle vur aşağı vur ya, aşağı vur ya.
Dur bir silah alayım.
Anam.
Al işte.
Kafaya çakıyor ya bir de.
Vur diyor.
<laughs> Vur dedi öldü adam.
Ir. Kırmızı anlamıyor.
Şöyle
Ramazan mübarek.
abi kasıyor ya. Oyna.